Manikür yaptırmazsan seni eve almam diyen eşine sürpriz yapmak isteyen müşterimiz soluğu salonumuzda aldı. Şimdi etlerimizi açıyoruz puşur yardımıyla. Pudramızı döküyorum. Yeşil frez başlığımı seçtim. Sert etleri daha güzel açabilmek için. Şu an manikürüme başladım. Manikürümü yapıyorum. Topuça geçtim. Topuçla kenarları iyice temizliyorum. Şimdi tek tek bir manikür yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok zor etler. Gerçekten zorluyor alırken de. Ama başarıyla bu aşamayı da geçiyoruz. Şimdi etlerin kenarlarını güzelce temizledim. Tırnak kenarlarını. Törpülüyorum tırnaklarımı, düzeltiyorum. Gerçekten güzel bir değişim oldu. Bu video tam eşinize, sevdiklerinize göndermelik bir video oldu. Toniğimi alıyorum. Güzelce tırnak etlerimi ve tırnağımı parlatma işlemi yapıyorum. Yağımı sürüyorum tırnak etlerimi yumuşatmak amacıyla. Spa mumumu hazırladım müşterim için. Şimdi spa mumumu döküyorum. Müşterim çok mutlu. Evine ve eşine rahatlıkla gidebileceğini söylüyor şu anda. Güzelce yedirdim. Manikürümün bitmiş hali bu şekilde. Etlerin tamamı temizlendi ve o görüntü gitti. Siz de böyle güzel manikürlü ellere sahip olmak istiyorsanız Color Beauty Bursa'ya bekliyoruz. Öncesi ve sonrası fotoğrafları da bu şekildedir. Hoşça kalın.